Herkese merhaba, ben Arife Hoca. Bugün toplumcu gerçekçi sanatçıların eserlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde kısa kısa notlar aldım. Ezberlemesi kolay, e, akılda çok iyi kalacağını düşünüyorum arkadaşlar. Başlayalım. Arkadaşlar, toplumcu gerçekçiler dersem Sebahattin Ali, Orhan Kemal, Yaşar Kemal, Kemal Tahir, Sadri Ertem, Aziz Nesin, Necati Cumalı, Rıfat Ilgaz, Fakir Baykurt, Kemal Bilbaşar, Samim Kocagöz, Talip Apaydın, Tarık Buğra, Mahmut Makal. Şöyle de gösterelim arkadaşlar. Şimdi, şimdi Sebahattin Ali'den başlıyorum. Sebahattin Ali deyince hangi, hangi eserleri aklımıza gelecek? Arkadaşlar, Sebahattin Ali, Kürk Mantolu Madonna, bu çok önemli. Kuyucaklı Yusuf, İçimizdeki Şeytan, Değirmen. Arkadaşlar, bu romanların aynı zamanda kahramanları için de ayrı bir video çektim. Bilginiz olsun. Kürk Mantolu Madonna, Kuyucaklı Yusuf, İçimizdeki Şeytan, Değirmen. Orhan Kemal, Ekmek Kavgası, Mahalle Kavgası, yetmiş ikinci Koğuş, Murtaza, Bereketli Topraklar Üzerinde Hanımın Çiftliği. Yaşar Kemal dersek İnce Mehmet, Teneke, Orta Direk, Yer Demir, Gökbakır, Yusufçuk, Ölmez Otu, Kemal Tahir, Devlet Ana, Esir, Esir Şehrin İnsanları, Esir Şehrin Mahpusları, Kurt Kanunu, Sadri Ertem, Çık, e, Çıkrıklar Durunca, Yol Arkadaşı, Düşkünler, Bir Varmış Bir Yokmuş, Aziz Nesin, Zübük, Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz, Sizin Memlekette Eşek Yok Mu? Necati Cumalı, Susuz Yaz, Dila Hanım arkadaşlar, ee, Ay Büyürken Uyuyamam, Rıfat Ilgaz, Sınıf, Hababam Sınıfı çok iyi biliyorsunuz. Yaşadıkça Karartma Geceler, Fakir Baykurt, Yılanların Öcü, Kaplumbağalar, Irazcan'ın Dirliği, Kemal, Kemal e, Bilbaşar, Cemo, Memo, Samim Kocagöz, Yılan Hikayesi, Kalpaklılar, Talip Apaydın, Sarı Traktör, Ortakçılar. Şöyle arkadaşlar, e, Tarık Buğra, Tarık Buğra dersek İbiş'in Rüyası, İbiş'in Rüyası, Osmancık, Mahmut Makal, Bizim Köy. Evet arkadaşlar, toplumcu gerçekçi sanatçıların eserleri bunlar. İyi dinlemeler.